Evet arkadaşlar bak sol alta bakın. Aynı zindandan 3 kişi drop aldı. Diabolic Dragon'dan, yani son boss'tan Dagger of Balance, Shield of Hope, Brawler Earring. Yani ben merak ediyorum mesela benimle aynı durumu yaşayan arkadaşlar. Mesela 4 aydır zindana giriyorum. Bir kere bile drop alamadım. 4 ayda zindana giremediğim mücbir günler dışında hani bir hafta iki hafta girmediğimiz süreçler oldu. Ama 4 ay dile kolay. Yani nereden baksanız 100 kere falan girmişimdir. Şimdi zindana giriyorsun. Tek çarla giriyorsun. Ya şimdi bu arkadaşlar tamam benim gibi oynuyor olabilirler. Ama yani oyunda şöyle bir sistem var. 10 tane hesap açıp 10 tane hesabı işte 70 levele kasıp, ki ben görüyorum level kasan bir sürü insan görüyorum. Bunlar sadece zindana girmek için level kasıyorlar. Yani Death Valley'de görev yapmaya çalışıyor adam. Niye? 70 level olayım işte kaç levelde en son? 63, 65, 68, 70. 70'te Death Note'a girebiliyorsun. 70 level olmak da zor bir şey değil. 70 level oluyorlar ve giriyorlar. 10 tane ayrı hesaptan zindana giriyorlar. Ve ben eminim ki sol altta ismini gördüğünüz adamların çoğu çoklu hesaplardan grup zindana girip drop alıyorlar. Ya şimdi biz de mi böyle yapalım? Hani gerçekten soruyorum, hani biz de mi böyle yapalım? Ya gerçekten artık bunu yapmaya doğru gidiyor yani benim kafada. Yani oyun iyice leşleşsin mi? İyice kontrolden çıksın mı? Hani hiçbir kazanımı da yok yani. Bu oyuna hiçbir kazanımı yok. Adam giriyor, görevlerini yapıyor ve mümkünse de kolektif şekilde yapanlar da vardır bunu. Kolektif olarak hani görevlerini yapıyorlar. 70 level yapıp sadece zindana girmek için çar açıp çar kasıyorlar. Ve ne Magic Puppet harcıyorlar. Harcıyorsa da bir tane iki tane harcıyor. Yani bunun oyuna getirisi ne olabilir ki? Ne siz kazanıyorsunuz ne de bu oyuna gerçekten emek veren, gerçekten her gün bir şeyler yapmaya çalışan, sürekli işte ya rova bırakan, ya zindan yapan, ya boss kovalayan, ya PK atmaya çalışan, Crystal Fortress'a giren, oyuna yatırım yapan, düzenli harcama yapan ve gerçekten hani bunun karşılığını görmek isteyen birçok insanın hakkına giriyorsunuz. Kaç ay oldu? Hala da girmeye devam ediyorsunuz. Sizi suçlamıyorum.
Kesinlikle burada hani Allah ne haliniz varsa görsün, çok kötü işler yapıyorsunuz demiyorum. Çok güzel işler yapıyorsunuz. Ama ben daha iyisini yapacağınıza inanıyorum. Bu sistem, bu devran böyle yürümez. Piyasaya bir sürü item giriyor ve bu itemleri alan insanlar çoklu hesaplardan alıyorlar. Bizim hakkımıza giriyorlar. Benimle aynı durumu yaşayan da bir sürü insan vardır. Eminim ki. Bu da burada bir bilgilendirme olarak kalsın. Bu videoyu da YouTube'a atacağım. Rica ediyorum ya artık bunun bir an önce düzeltilmesi lazım. Artık yani zindana girenlere bir tecrübe puanı mı eklersiniz? Hani belli bir tecrübe puanından sonra ki o zaman da çoklu hesaplanıyor. Yani orasını ben şu an düşünmedim. Yani lütfen bunu artık bir sonuca bağlayın. Yani skill book almak istemiyor kimse. Herkes bir şeyler almak istiyor hakkaniyetli bir şekilde. Anlatabiliyor muyum? Yani bunun bir çözümü yok mu? Yoksa da söyleyin hani önüne geçemiyorsanız. Hani ben kısa sürede şimdi kafamdan düşündüm. Gerçekten zor bir işlem. Hani bunu nasıl böyle hakkaniyetli hale getirebilirsiniz? Zor ama eminim ki bunun çözümleri de vardır. Çözüm yolları da vardır. Lütfen rica ediyorum bu sorunu çözün. Yoksa ben de emin olun 10 tane çar yine kasarım. Bakın açık söylüyorum, 10 çar değil 20 çar kasarım. Her gün sadece grup zindana girerim. Ama oyuna hiçbir katkısı olmaz. İş sadece paraya dönüyor böyle olduğu zaman. Ben de para istiyorum. Ben de oyun parası istiyorum. Ama bunun önüne geçmemiz lazım. Bunun da böyle bir bilgilendirmesini yapalım. Saygılarımla.